Belli olmayan şu an için paketlenmiş aynı şekilde bir madde daha mevcut.
Konuyla ilgili dava şikayet şahıs
Muhtemelen uyuşturucu madde ticareti için kullanılması düşündüğümüz A4 tabir edilen kağıt benzeri uyuşturucu madde, metamfetamin tabir edilen uyuşturucu maddeler mevcut. Detaylı incelemesini yapacağız. A4 tabir edilen maddeler. Bu da A4 tabir edilen madde.
Yine A4 tabir edilen madde.
Aşağı yukarı.
Rahatsızlık veren şahısın
Bunun için A4 falan var.
Var diye sordum. Yok dediler.
Paketli bir şey var. X yok şey.
Şimdi çıkan metamfetamin, sentetik kannabinoid, lirika,
Sentetik
Lirika.
başka?
haplar, Lirika ya da Gerika.
Tamam.
Lirika tabir edilen sentetik.
Bunları tekrar poşetlerine koyacağız.
Tamam.
2 adet.
Bir de taş kokain vardı.
Yine küçük bir parça A4.
Siyah renkli bir A4.
Yine metamfetamin.
Yine met.
Met mi şey mi? Poşette değil mi?
Met abi.
Tamam.